İkinci video paket açılışı videosunda da karşınızdayım. Günün ikinci videosu. Şöyle bir bronz oyuncu paketiyle başlayalım. Ögeler kısmına yatacak. Buradan da kullanacağız. Bakalım. Açalım. İki tanesini bir anda açsın. Çok bir önemi yok. Zaten para kazandıracak paketler değil. Kaydedilmemiş oyuncu bu arada hala bize öğretiyor. Taşı yap diyor. Kaydet diyor. Şu an bitti. <laughs> Yani yeni olduğu için öğretmek zorunda. Bunları yapmak zorunda çünkü anlamazsınız düşüncesi. Herkes benim gibi oynamış değil ya da sizin gibi oynamış değil. O yüzden yapacak bir şey yok. Burada transfer pazarına herhalde ilk oyuncuyu koymuşlar mı? Oyuncular yavaş yavaş. Mesela Ronaldo satan var mı? Cristiano Ronaldo. Koyan olmuş evet. Taraftarımızın memnuniyeti daha normal, daha maçı çıkmadık. Devam edelim. Bu arada V I P'mizi üç günlük alalım. V I P bir günlüğümüzü alalım. Bu arada paket açılımı bir sürü gelecek daha. Başka başka arkadaşlarım hesabı da ezan başladı. Duyuyor musunuz bilmiyorum. Şarkımı ben kapatayım. yetmişgenlik oyuncuyu da açalım. Buradan da bir şey gelmez. Suarez açtık. Ha, bu taraftan <laughs> memnuniyetin arttı evet. Diyor, diyor ki yani sen diyor tanınmış birine getirmişsin diyor. O yüzden diyor arttırdık diyor. V I P'miz de başladı bu arada. Simülasyon fişte lig simülasyonunda kullanmak için çok bir önemi yok. Live oyuncu kartından da bir tane açalım. Bu arada Suarez çıkartmamız iyi oldu. Maliyeti iyi bir oyuncu.
Suarez hatta oynatmayacağız onu. Nasıl satılacağını göstereyim. Geliyorsunuz. Burada şuna bastıktan sonra iki yüz yetmiş beşe koyalım. Önerdiği fiyat bu. Bu fiyata koyalım. Geri ögelere gelelim şimdi. Live oyuncu üç, üç tane var. Şunu da açalım. Live oyunculardan çok bir şey beklentim yok. Birer tane açalım ama yine de. elli dokuzluk bir stoper. altmışlık bir M D O. elli altılık bir Santrafor Dembele. Bu çakma Dembele geldi. Evet, çok bir beklentim yoktu zaten. Şu bir isim bakayım. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Bu sadece paket açılımı olacak bu arada video. Tutmak istiyorum. Şimdi bir milyon da alalım. Burada da yapacak bir şey yok. Ardından ee, baktığımda şunu da açalım. Pakette fena olmayan başlangıç için birine geleceği ve Celso geldi. Atletico Madrid'de oynuyor. Normal takımı kötü bir oyuncu. Zaten kötü paketti. yetmiş beş ile bitirelim. yetmiş beşliğin güzelliği Ronaldo, Messi falan çıkartabiliriz. Pareo çıktı. Maliyet olarak hiç fena değil. Canales çıktı. Çok iyi oyuncular değil. Kadroda oynamayacak oyuncular. Ana kadromdakiler daha iyi. O yüzden bunlar da üç yüz yirmi sekiz, üç yüz yirmi sekiz bir daha çıkarmış bu arada. Bunu da bir daha çıkarmış. Bunları da koyalım. Ögeler kısmında şu an evet başlayacağız. İyi paketler. seksen klasman paketiyle başlayalım. İki tane var. Yine Messi ya da Ronaldo çok iyi olur. Bakalım ilk paketten ne gelecek? Parisli bir oyuncu. Neymar çıkardık. seksen iki Neymar. Taraftar memnun. Ben de memnunum. İyi oldu. Bize iyi bir maliyet sağlayacak. İkincisinden de bir Messi çıkartalım. Kim bu? Sergio Ramos. İyi bir oyuncu. Birazcık yüzüm gülüyor. Live kartlarından zaten daha iyisi pek mümkün değildi. O yüzden Neymar'ımızı, herkese Neymar çıkmış ya. Şu maviler bu arada satanlarını gösteriyor. Sergio Ramos oynatabilir miyiz? Bakayım. Sergio Ramos oynatabiliriz. Zaten buraya transfer <laughs> olmuştu.
Ramos satan var mı? Ramos'u isteyen var. Ramos isteyen varsa Ramos satalım ya. Ramos'u sattık. Teksti de göstereyim. Vergiler. Vergiler ağır. Paketlerime geri dönelim. İyi paketler geliyor. Ee, seksen üç artı dört, üç tane paketimiz olacak. Türk Lig Star Liglerinden bir tanesini açalım. Bakalım hangi isim gelecek. Türk Star Ligi, sol bek, Filip Novak. Güldürmedi. bir dokuz yüz maliyeti var. bir milyon, bir milyon dokuz yüz bin. Bu arada burada mesaj yazıyorlar. Bunu nasıl kapatacağız bilmiyorum. Gruptan çıkabiliyor muyuz? Çıkamıyoruz. Çok da önemli değil. Biz devam edelim paket açılışına. seksen üç artı iki tane daha var. Yüksek bir isim istiyoruz. Koşuyor. Kim bu koşan? Türk. Sol kanat. Adem Büyük. doksan beşlik Adem Büyük. otuz dokuz milyon. Adem Büyük. Adem Büyük geldi. Çok iyi geldi yani bu gördüğüm yüksek overall olarak en iyilerinden bir tanesi. Otuz sekiz milyona satalım, oynatmayacağım. Oynatmayacağım. Nova da çok çıkartın olmuş. Bu arada geri çağırabiliyorsunuz. Hani baktınız satılmıyor. Buradan hemen iptal deyip çağırabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı, problem yok. Ee, şurada live kartları kalmış. Bunu açmayı unutmuşuz. Türkiye Ligi'nden bir tane daha var. üç de açalım. Önemli değil zaten. Buradan bir şey gelmez. on bin İshak. Diğer oyuncu geldi. Yine bir Türkiye paketi bakalım. İyi bir isim bekliyoruz. Çok yavaş yürüyor. Defans oyuncusu mu? Türk. Meo. Oğuzhan Özyakup. Güldürmedi. Taraftar hala memnun. Sıkıntı yok. Taraftarımız memnun. Bunu da bırakalım. Herkes şu an paket açtığı için pazar fiyatları düşecek ya. Bekletin, satmayın falan demek istemiyorum. Hani nasıl isterseniz öyle yapın. seksen iki artıyı açalım.
Bu iyi bir paket. Buradan Ronaldo, Messi falan çıkartabiliriz ki kaleci geldi ya. Belçikalı Courtois mı? seksen iki Courtois. Çok kötü geldi ya. Paket zaten seksen iki idi. Bir tane daha açalım. Hadi bakalım. Yine mi kaleci ya? Değil. Okocha mı geldi? M O. Okocha. üç milyon. Fena değil, fena değil. Bundan bayağı beklentim var. Bismillah. İngiltere. Stoper. Kudi. Yani oynatamayacağım bir isim ama fena değil. Ögelere baktığımızda da şu an paket açılışını tamamladık gözüküyoruz. Bunlar da satış sistemi koyduğumda bu hesaptaki paket açılışı bitmiş olacak. Courtois'ı da satalım. Burada herhangi satılacak bir şey ya da yapılacak bir şey kalmadı. Artık bu saatten sonra maça geçmemiz lazım. Gameplay. Gameplay full focus. Büyük ihtimalle canlı yayın yaparım. Resmi bir seviye oynayacağız. Burada lig kasacağız. Sezon bir başlıyor diyor. Bir sıralama maçları olacak. Bundan önce şöyle bir şey yapacağım. Bu videoyu da bitireceğim. İkinci video paket açılışıyla bitirelim. Arkadaşım hesabına geçeyim. Orada da paket açalım. Bakalım orada ne gelecek. Üçüncü videoda beklemeye kalın. Görüşmek üzere.